Arkadaşlar yurt topluluğu ikinci bölüme hoş geldiniz. Bugün yanımda Sare kuzenim de var.
Merhaba.
Bugün sizinle birlikte yurdun ikinci bölümünü çekiyoruz. Sabah olmuş. Sare, Sare.
Tamam, uyandım.
Günaydın.
Günaydın.
İlk önce sen mi tuvalete gideceksin?
Tamam, olur.
Ben de üstümü giyineyim. Ne zaman çıkarsın?
Çıktım.
Üstünü giy, ben tuvalete gireyim.
Tamam. Hadi kanka çık.
Tamam bitti işim, hadi gel dişlerimizi fırçalayalım.
Tamam.
Bir dakika, benim diş fırçam.
Benim diş fırçamı da alayım.
Oy. Kanka bir şeyleri dağıttık ama.
Dursana. Tamam, ben fırçaladım.
Ben de fırçalayayım. Tam diş fırçası gelmiyor. Ben de fırçaladım. Tamam kanka, hadi okula.
<clears throat> Tamam. Hadi.
Sabah olmuş. Ulan ışığım!
Ay ne bağırıyorsun be?
Bağırasım tuttu. Çıkalım.
Tamam.
Hadi gel kanka.
Tamam.
Ders matematikte de bir şey çıkartmıyoruz değil mi?
Yok. Matematikte bir tek tahtadan yazıyoruz.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Bir kitap çıkartmıyoruz değil mi?
Yok.
Nasıl yani?
Matematikte tahtadan çözüyoruz soruları.
Ha, tamam. Arkadaşlar kardeşim ağlıyor. O yüzden lütfen sese kusura bakmayın. Çocuklar derse başlıyoruz. Çocuklar kim okumak ister bunu? Cevap yok mu? Arkadaşlar babaannem de birazdan odaya girecek. Azıcık televizyon sesi de olabilir. Özür dileriz bunun için. Çocuklar burayı kim okumak ister? Ben. Gel bakalım Yıldız. Bilinenlere göre dünyanın şekli küre ve... Hocam bir şey söyleyeceğim. Yanlışlıkla sanırım fen bilgisini açtım. Ay, pardon. Açalım. 9. Hocam ben okumasam. Tamam. Buyurun hocam. Kim okumak ister? Kim okumak ister çocuklar?
Ben.
Tamam gel bakalım Elif. B B B B B B B B bu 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 E O E E E I E E E E E.
Hocam 8 artı 5 35.
Yavrum yerine geçer misin?
Ya hocam neden ki?
Bakın doğru düzgün okumak isteyen gelsin.
Çocuklar kim okumak ister?
Tamam hocam, ben okurum.
Tamam, gel bakalım Sare.
2 artı 2 4.
Evet.
5 artı 10 15. 100 çarpı 100 200. Tamam mı hocam? Ay 100 artı 100 200. Tamam mı hocam?
Tamam, aferin.
Teşekkürler. Alın hocam.
Yıldız, sen de yanlış açtığım için okuyamadın, özür dilerim. Sıkıntı değil hocam. Şimdi tahtada çözüm yapalım. Kim yapmak ister? Ben. Gel bakalım Yıldız. Hocam sileyim öyle yazsam. Tamam. Doğru. Oturabilirsin yerine.
Hocam bir şey diyeceğim.
Efendim Elif.
Annemi arayabilir misiniz?
Ne yapalım?
Hocam köşede söylesem.
Tamam.
Ben tuvaletim geldi. Sonra siz kızarsınız diye diyemedim. Birazcık kaçırdım.
<laughs> Evladım.
Efendim.
Çık müdüre. Anneni ara.
Tamam hocam.
Tamam çocuklar. Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Tabii ki de Yıldız'cığım. Ben de Elif arkadaşımın sırrını çok merak ettim de. Çocuklarım bu sıra olarak aramızda kalacak. Tamam. Çocuklar, arkadaşımız azıcık hasta olduğu için altına kaçırmış azıcık. O yüzden müdüre gidip annesini arayacak. He, tamam hocam. Ve çocuklar yarın okullar tatil.
Tamam hocam. İyi tatiller.
Teşekkür ederim. Okul sınıflarınıza gidebilirsiniz. Arkadaşlar ikinci bölümün de sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.